Evet, burada soru gene temel bir tane soru içeriyor. E, temel bir konu içeriyor. Herkesin bilmesi gerektiği. Bakalım hemencik sorumuza. Şimdi diyor ki A B C kenar olacakmış A B C üçgeninde. Böyle bir tane bağıntı vermiş. Şöyle bir baktığım zaman bak sanki burada B'ler ortakmış gibi geliyor. Burayı bir B parantezine alsam ben hemencik alalım. B kök iki A geldi buradan. E, burada iki kare farkı uygulayabilirim. C eksi A çarpı C artı A şeklinde. Ya, uygulayabileceklerimi uyguladım. Sorunun bize verdiği şekilde. Hiçbir şey çıkmadı yani. Hiçbir şey bulamadım burada. Demek ki strateji değiştirmem lazım. Çünkü yani hani C eksi A'lara bölsem ya da ortak bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Buradan hani bir şey de uygulayamıyorum. Açı vermemiş bize. Sadece kenarları vermiş. Dolayısıyla bunu siliyorum yani. Buradan çıkmadı. Bir denedik. Olmadı. Enti. Bakalım başka şekilde nasıl çözebilirim. Şimdi burayı C eksi A'ya C artı A olarak parçalamam bir işe yaramadıysa ben, ben buradaki eksi A'yı karşıya atayım. Niye? Hem burada A çarpı B gibi bir ifade var. Hem bunu buraya atarsam buradaki eksi A kare yapacak. A kare artı B kareli bir ifade bulmuş olacağım. Yani güzel bir ifadeler gene çıkıyor. Oradan da çözülebilirmiş gibi geliyor bir soru. Atalım bakalım ne gelecek. C kare eşittir A kare artı B kare eksi kök iki çarpı A çarpı B gibi bir ifade gelmiş olacak. Şimdi bu bana neyi hatırlatıyor? İki tane şey çağrıştırıyor bana. Birincisi ne? İlk aklıma gelen. A eksi B'nin karesi. Bu ne? A kare artı B kare eksi kök, e, kök yok. Eksi iki A B. Şimdi bunu çağrıştırıyor ama burada eksi iki A B varken burada eksi iki, eksi kök iki A B var. Yani bu ikisi de birbirine eşittir. Yani burası A eksi B'nin karesi dediği. Yani bunun öyle bir şey olmaması için çok değişik bir şeyler yapmam gerekiyor. İşte iki eksi kök iki ile falan çarpmam lazım. Oradan da gelmediği belli bir şey. Şimdi ne olabilir? E, üçgen var. Bize üçgen diyor. Üçgenin kenarları olduğunu söylüyor. Şu şekilde bir üçgen çizersem. A, B ve C'nin kenar olduğunu söylüyor. A'ya göre açıya ben A açısı dersem. B'ye göre B açısı derim. Buraya da C açısı diyeceğim. Bir üçgen olduğunu söylüyor ve bize uzunluklarla ilgili bir tane Pisagorumsu, Pisagor'un varimsi bir şey vermiş. A kare artı B kare eksi iki kök iki A B olarak vermiş. Şimdi bu neye eşit? Aklınıza tek bir şeyin gelmesi lazım. Kosinüs teoremi. Geldiyse eğer aklınıza hemencik çözmüş olabilirsiniz. Tebrikler. O zaman burada ben kosinüs teoremi uygularsam C köşesine ait. C köşesine ait kosinüs teoremi nasıl uygulayacağım? Şu iki kenarın karelerini alacağım, toplayacağım. Sonrasında çarpıp kosinüsle çarpacağım. Yapalım. C kare eşittir A kare artı B kare eksi iki çarpı A çarpı C çarpı kosinüs C olması lazım. Aha da bana burası soruluyor zaten. Şimdi kosinüs teoremini uyguladım düz bir şekilde. Bir tane üçgen çizdim, orada uyguladım. Ve bu neye eşitmiş? Bakın bu da C kare, bu da C kare ise bu ikisi de aynı değere eşitse o zaman ben ne anlarım? Şu ifademle bu ifadem birbirinin tıpatıp aynısı olması lazım. Çünkü aynı değere eşitse bu ikisini birbirine eşitleyeceğim. Hemen eşitleyelim.
<clears throat> Şuradan kalemimizi seçtik. Ee, hatta farklı renk alayım. Ne gelecek? A kare artı B kare eksi iki kök iki A B eşittir A kare artı B kare eksi iki A C kosinüs. Hatta hatta kosinüs C'ye ben buradan x diyeyim şu anlık. X diyeyim. Kafam karışmasın. Kosinüs C'lerle uğraşmayayım. X'i bulduğum zaman kosinüs C'yi bulmuş olacağım. Tamam mı? Şimdi bakın. Her iki tarafında A kareler var, B kareler var. Bunları karaladık, sildik, götürdük. Şimdi burada sadece eksi iki kök, e, kök iki A B kaldı. Burada gene çarpım kaldı. Her ikisi de çarpım olduğu için her iki tarafı eksiyle çarparsam eksilerden kurtulurum. Ve her iki tarafı A B'ye bölersem şu şekilde buradan C nereden geldi lan? Buradan B olması lazım. Şuranın B olması lazım tabii. Çıldırdıysanız. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Neyse şuradaki B'leri de şu şekilde götüreyim. Yani şurada kosinüs teoremi yaptığım zaman şu iki kenarın çarpımı olması lazım. Ufak bir hata olmuş. Neyse hallederiz. Yani buradan da bizim iki x'imiz kaldı. Bakın burada dikkat edin. Şunları sildik. iki x kaldı burada. Burada da işte direktmen kök iki kaldı yani. iki artı x yerine kosinüs c yazabilirim. iki kosinüs c kök ikiye eşitmiş. E bana kosinüs c lazım. Bunu karşıya atarsam kosinüs inşallah benim altımda yok olmuyordur o. Orada ben, ben varım çünkü. Ben video çekerken kendimi görmüyorum. Kök iki bölü iki geldi. E kosinüs c'nin kök iki bölü ikiye eşit olduğunu buluyorsam ben buradan c'nin direktmen kırk beş olduğunu söyleyebilirim aslında. Eğer hatırlayamadıysanız ne yapıyorduk? Dik üçgen çiziyorduk. Dik üçgen çiziyorduk. Hemen çizelim. Ya oradan da nasıl çözüleceğini gösterelim. C açısı var. Kosinüs komşu bölü hipotenüsü kök iki bölü iki. E buradan da Pisagor'dan kök iki gelir gene burası. Bize de bunun tanjantını soruyor. Tanjanta karşı bölü komşudan kök iki bölü ikiden ya da direktmen tanjant kırk beşten cevabın bir geleceğini söyleyebilirim çok gönül rahatlığıyla. Şimdi devam edelim. Burada başka bir tane sorumuz var. Şimdi bu sorunun cevabı yanlış hatırlamıyorsam bir bölü kök on gelmesi lazımdı. Önceden çözenler için. Yanlış hatırlıyorsam da artık sorunun sonunda görüşürüz. Şimdi bize demiş ki burayı yirmi vermiş. Burayı tamamını altmış vermiş. Şimdi benim bak direkt ben gene ilk gözüme çarpan bir şey var. Burası x. Burası x artı doksan ise ben şuradan şöyle çeksem ne oluyor? Kardeşim saçma sapan işler. Şuradan şöyle çeksem ben. Ve desem ki ben bunu x olarak ayırsam şöyle. X'e x'ten bir ikizkenar oluşturdum. Ve aynı zamanda da burada da doksan derece oluşturdum. Aman tanrım sana çok güzel bir şey yapmışım gibi. Tamam bakalım. Bir kenarına A dersem bu kenarına da A demem gerekiyor. İkiz kenardan kaynaklı. Şimdi buranın tamamı bana altmış verse burası altmış eksi A kalıyor. Buraya da iki x geldi bu arada iki bir dıştan. Şimdi ben burada ne yaparım? Gelirim kosinüs teoremi uygularım paşa paşa. yirmi eşitlerim. Yani iki dört yüz eşittir işte A kare artı işte şunun karesi eksi kosinüs iki x. Sonra giderim kosinüs iki x'i falan açarım. Oradan saçma sapan şeyler bulurum. Ha cevaba belki ulaşırım ama bir yirmi dakikamı alır yani rahat. Dolayısıyla demek ki buradan gelmiyor. Onu anladık. Yani geometriden çözmeyeceğim bu soruyu. Bakalım nereden çözeceğim o zaman.
Gene bir tane kural vardı gene herkesin bilmesi gereken. Zaten kuralları görebiliyorsanız hızlıca çözmüş olabilirsiniz arkadaşlar. Göremeyenler için yani nasıl bir strateji uyguladığımızı gösteriyoruz. Neyse, açının karşısındaki kenarların sinüslerinin oranları işte birbirine eşit. Sinüs teoremi zaten düz mantık. Yani sinüs x bölü yirmi eşittir sinüs x artı doksan bölü altmış gelecektir buradan. İşte bunu ters çevirip de yazabiliriz. Çok da fark etmiyor. İşte yirmi bölü sinüs diye yazarsan. Tabii karşıyı da ters çevirmen lazım. Onu da altmış bölü sinüs x artı doksan olarak yazman lazımdı. altmış ile yirmiyi hemen sadeleştirdim. üç geldi. Bu üçü de karşıya attım. Şimdi burada da sinüs, oraya bir bakalım hemen. üç çarpı sinüs x geldi. Şimdi karşıya ne gelecek? Şimdi x artı doksan. Burada dönüşüm yapmamız gerekecek. Sinüs doksan artı x. Şimdi öncelikle doksan artı x nereye geliyor? doksana bir şey eklemişim. doksan ile yüz seksen arasında. Yani ikinci bölgeye denk gelecek. İkinci bölgede sinüs pozitif değerler alıyor. Dolayısıyla dönüştüreceğim şey öncelikle pozitif işaretli. Tamamdır. Şimdi doksan ve iki yüz yetmişte de ben ee, sinüsüm kosinüse dönüyordu. Tanjantım kotanjanta dönüyordu falan. Yani burada sinüs de kosinüse dönmüş olacak. Dolayısıyla bu a artı kosinüs x'e eşit olmuş olacak. Kosinüs x. Şimdi burada sinüs alt tarafa yollarsam ne gelir? üç eşittir kosinüs x bölü sinüs x. İnşallah sıkıntı çıkmıyordur. Görüyorsunuz ya. üç eşittir kosinüs x bölü sinüs x. E kosinüs x bölü sinüs, sinüs x niye eşit? Kotanjant eşit. üç eşittir kotanjant x olmuş oldu. Orada ben olduğum için yukarı çıkarttım. E burada hemen bir dik üçgen oluşturalım o zaman. X'e ait. Kotanjant için komşu bölü karşı lazım. üçe bir şeklinde. O zaman burası da kök on gelmiş olacak. Ve bizden de sinüs değerini istiyor. X'e ait karşı bölü komşu yaparsam bir bölü kök on. Yani kök on bölü on bulurum sorumun doğru cevabını. İlkinde kosinüs teoremini bilmem gerekti. İkincisinde sinüs teoremini bilmem gerekti. Bakalım üçüncüde neyi bilmem gerekiyor. Şimdi bu da gayet klasik bir soru. İlla ki denemelerinizde, soru bankalarınızda görmüşsünüzdür. Tabii çözüyorsanız, yani çözmeyen arkadaşlar da var. Lafım meclisten dışarı. Neyse. <clears throat> Öncelikle bu bir küpmüş. Yani bütün ayrıtları birbirine eşit olacak. Tamam, benden istenen yere baktım burası. Şimdi öncelikle benden istenen yere baktığım zaman ve buranın benden kosinüsünü istediğini gördüğüm zaman. üç soruda trigonometri sorusu bu arada. Neyse. Burada ben herhangi bir şekilde üçgen görmüyorum. Yani buradan ya bu açıyı ben işte kırk beşli, altmışlı, otuzlu bir şey bulacağım. Ya da burada bir üçgen oluşturmam gerekecek. Ee, şu anlık bir, bir dursun o zaman. Bakalım nereye gideceğiz? Gidecek soru. Şimdi A, F ve B, F, B iki vermişse şuralar iki olarak vermiş. Yani üçgenin, e, şey küpün bir ayrıtın uzunluğu dört birim olarak geldi. Tamam. D E'yi bir vermiş. E A'yı üç vermiş. Şurası da üç eşitmiş. Tamam. Şimdi bakın gördüğüm üzere burasına dört yazarsam ben aslında bütün ayrıtların uzunluğunu bulabiliyorum gibi küpte. Demek ki açıya giremiyorum. Yani şuradaki açının kaç olduğunu mesela ben göremiyorum şuradaki açının. Veya herhangi bir başka açının. Sadece sadece İşte şuranın dik olduğunu falan bilebiliyorum. Bariz şeyleri görebiliyorum. O zaman bakın buradaki dikliğe göre ve burada da bir üçgen oluşturmak için ben E ile F'yi birleştirirsem, hafif bir üç boyutlu düşünürsek küpün içerisinde ben bir üçgen oluşturmuş oldum. O üçgeni hatta dışarı çıkartayım bakın. Şu şekilde bir üçgen oluştu orada. Köşeleri de yazalım. Burası A üssü, burası E, burası da F üçgeni oldu. Şimdi bunların ben kenarlarını bulacağım. Hemen bulalım bakın. E A üç vermiş. A A üssünü dört vermişse ve bu da hani bu yüzeyde olduğuna göre A üssü köşede, E bu kenardaysa bu adam bu yüzeydedir. O zaman üç dörtten burası beş oldu. Yazdım buraya beş. Şimdi bakın burada da gene burasının doksan derece olduğu bir şey belli bir şey küp olduğu için. Burası da iki, üçten Pisagor'undan kök on üç gelecek. Şurası da kök on üç geldi. Tamam, güzel. Şimdi buraya geldiğimiz zaman gene A üssünden F'ye gene bu yüzeyde olduğundan ötürü iki ile dördün Pisagor'undan buradan da iki kök beş gelecek. bir iki kök beş üçgeninden. Tamam, bana şimdi buradaki açının kosinüsünü soruyor. Alfa diyelim. Kosinüs alfayı soruyor bana. Şimdi kosinüs alfayı bulabilmek için normalde ne yapmamız lazım? Bir tane dik üçgen oluşturmamız lazım şuradan. Fakat atıyorum buradaki açıyı da bilmiyorum. Buradaki açıları da hiçbir şekilde bilmediğimden mütevellit. Ee, buradan ileriye gidemeyeceğim. Demek ki dik üçgen oluşturarak bulmayacağım. O zaman nereden bulacağım? Gene ilk soruda çözdüğümüz gibi kosinüs teoreminden bulacağız. Yapacak bir şey yok. Yapacağız bir daha. Şimdi karşısındaki açının karesini alacağız. on üç. Kök on üçün karesi on üç. Artı kenarlarının karelerini alacağız. yirmi beş artı dört, kök, dört kere beşten yirmi gelecek. Eksi iki çarpı beş çarpı iki kök beş çarpı kosinüs alfa ve bizden de kosinüs alfayı istiyor zaten. Tamamdır, de devam edelim. Burası kırk beş yaptı. kırk beşi karşı attım. Eksi otuz iki eşittir. Eksi yirmi kök beş çarpı kosinüs alfa. Ee, yirmi kök beş ile sadeleştirelim. Eksileri artı yapalım hemen. E, burayı dörde böldüm. sekiz, dörde böldüm. beş kök beş. Şu beş kök beşi de kar-, e, aşağıya atarsam benim cevabım sekiz bölü beş kök beş eşittir kosinüs, e, işte E, A üssü F gelmiş olacaktır. Ya da işte kök beş ile çarparsanız burayı da sekiz kök beş bölü yirmi beş olarak şıklarda artık hangisi varsa bulmuş oluruz. Gayet güzel bir soruydu. Bu soru klasiktir yani hani tabii kosinüs alfadan çözdürmezler genelde. E, küp verirlerse bir tane bu ayrıtların uzunluğundan gitmeniz gerekiyor. Bu ayrıtların uzunluğu, öncelikle bir tane küpün ayrıtının uzunluğunu bulacaksınız. Oradan gelecek. Şuraların doksan derece olduğuna dikkat ettiğiniz sürece bütün kenarları neredeyse bulabiliyorsunuz ve küpün içinde üçgen oluşturmaya çalışacaksınız. Şu şekilde. Ve oradan da bütün soruları çözebiliyorsunuz. Ee, umarım işinize yaramıştır. Allah'a emanet. Fantastik sorular henüz geçmedik. Geçeceğiz, çok az kaldı. Merakla bekleyin. <laughs> Hadi görüşürüz.